Bugün bu videoda bilmemizi istemedikleri yemek yalanlarını ortaya çıkaracağız. Hassas terazi ile bütün abur cuburları, yiyecekleri, yemekleri tartacağız. Bakalım gramajları doğru mu yalan mı? Ve ayrıca ambalajlarındaki görsellerle içindeki ürün uyuşuyor mu?
Evet.
Yani bakalım markalar tarafından kandırılıyor muyuz?
Hayır.
Ne?
Markalar tarafından kazıklanıyor.
Hani kazıklama, biraz kendimi kazıklanmak bana kötü hissettirir Musa. Söyle.
Bu videoda öğreneceğiz işte.
Bu bir başka videonun konusu.
Hayır sakin ol, sakin ol, ağlama.
Elini indir, hareket.
<laughs> Ağlamıyorum oğlum lan.
Ya, dedin ya, üzüldüm öyle. <laughs>
Yani bugün bütün markaların yalanlarını ortaya dökeceğiz.
Bütün gerçekler dökülecek bugün ortaya.
Evet, aynen öyle. O yüzden bu videoyu baştan sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü para kazanıyoruz arkadaşlar, para. O paraları boş beleş şeylere mi vereceğiz biz? He?
Evet, evet katılıyorum kesinlikle. Gel buraya.
Çok yükselmedim mi?
Gel buraya doktor.
Musa'cığım, bu kutsal görevi sana veriyorum.
Evet, buyurun.
Bu videoda seni çırağım ilan ediyorum.
Ben de bu kutsal görev için yanıp tutuşuyordum. Sabah akşam uyuyamıyordum ya. Tamam söyle, ne yapacağım?
Şimdi bana ilk ürünü getirir misin? Son zamanlarda popüler olan bu noodle'lar.
Son zamanlarda sen haber bülteni mi sunuyorsun?
Olmaz. Bu noodle'a baktığında ne gibi bir hilesi olabilir?
Yani gramajı az koyulmuştur.
Tamam, gramajına bakalım. Net altmış gram.
altmış.
Ölçüyorum. Noodle'ı koyuyoruz, bakalım net altmış gram çıkacak mı? seksen yedi gram. Fazladan koymuşlar.
İçi, içindeki altmış gram olabilir.
Tamam, içindekini tartalım ama içini açmaya geçmeden önce Google'da şöyle bir görsele denk geldim. Bu noodle'ların altı boşmuş. Bu şekilde.
Hmm, evet.
Noodle'ı sıkıştırıyorlarmış, altını boş bırakıyorlarmış ki çok gözüksün diye. Bakalım öyle bir şey var mı?
De bakalım. Tüm gerçekler bugün ortaya dökülecek oğlum.
Ha, bak belli bir boşluk var yani bak. Şöyle baktığımızda altında bir boşluk var. Acaba su payı mı bırakıyorlar? Hani su dolduruyoruz ya. Ama görseldeki kadar öyle çok büyük bir boşluk yok. Ama ben bunu bayağı altına kadar dolu zannediyordum bu arada.
Yok ya.
O zaman şöyle bir şey var. O noodle'ı cidden sıkıştırıyorlar ki altına hafiften bir boşluk bırakıyorlar. O da senin gözüne çok geliyor. Yani bu şöyle bir şey olsa bak mesela. Şöyle boş olsa bunun yarısı boş.
Ama içine su koyuyorlar ya, o yüzden.
Tamam, su koysan ne kadar su koyuyorsun? Buraya kadar mı su dolduruyorsun şimdi?
Ya iki bardak su giriyordur ha.
Şey mi dostum?
Ya şimdi onu bir tarsana bakayım. altmış gram çıkacak mı?
Tartacağım.
Evet.
altmış gram mı değilmiş şimdi bunu öğreneceğiz. Gel buraya.
Bütün bütün kırıntıları bak. Bütün kırıntılarını şey yap bak. Hiçbir kırıntı şey yapma.
Koyuyorum.
Dur bir dakika, bunları dökeyim. İlkten bunu dökeyim. elli beş gram.
Evet ama bir şey diyeyim. beş gram nerede?
beş gram yok.
beş gram nerede? Abi bu ne?
altmış gram diyorlar.
Şunlar mı yoksa?
Soslarını katınca altmış beş gram oluyor. Abi ama burada net altmış diyorlar Musa.
altmış yazıyor. beş gram nerede?
Ya ilk üründe de olmaz be. İlk üründe de kazıklandığımızı hissetmeyiz be. Abi ben çok şaşırdım ama burada altmış gram yazıyor Musa.
Ben de niye aç kaldığımı sorguluyordum her zaman.
Değil mi?
O beş gram yüzündeymiş.
İşte o boşluktan beş gramı kırpıyorlar. Şu, şu kırıntıları da atayım belki. elli altı oldu bak, bir gram arttı. Geriye kalan dört gram nerede? Kim verecek bunun hesabını?
Ama
Bu arada videonun başında bahsettiğimiz gibi bir olay oldu. Görmüş olduğunuz gibi paketin üstünde altmış gram yazıyor ama çıkan elli altı gram. İlk üründe başımıza böyle bir olay geldiyse videonun sonuna kadar neler göreceksiniz neler.
şu an güven problemleri yaşıyorum. Bak sen bu kadar yalanları ortaya dökmek için araştırma yapmışsın.
Evet.
Hani insanlar gerçekleri öğrensin diye.
Evet.
Peki onlar da şu an bu videoya like atmazlar mı?
Atarlar bence.
Atarlar, şu an atarlar. Eminim ki şu an elini şu vicdanına koydun ve like tuşuna bastın. Eminim. Görüyorum bak, şu an seni görüyorum.
Bir de bir de bedava hani.
Bir bedava.
Bir de o güzel parmaklarınla yorum yazarsan bu videoya çok mutlu oluruz.
Evet.
Tamam. Tamam mülayim çocuk. Tamam.
Kaldığımız yerden devam edelim, bir diğer ürüne geçelim, hadi bakalım. Geç.
Geç.
Yeni ürünümüzü hemen getir. Hemen.
Çırak olarak ben gidiyorum değil mi?
Tabii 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 tabii.
Pişmaniye.
Sen sor diye.
Ne derler? Pişmaniyeye pişman. Ver
Ya öyle değil, öyle değil. Pişmaniyeye pişman olma. Evet, en çok yemek hilelerinin olduğu ürünlerden birisi pişmaniye. Genellikle biz böyle otobüs yolculuğuna çıkınca, yani uzun yolculuğa çıkınca e, molalarda böyle pişmaniye satarlar böyle standlarda. Hani ne bileyim akrabaya götürürsün, çoluk çocuğa götürürsün diye satıyorlar.
Evet.
En büyük hilenin döndüğü ürünlerden birisi pişmaniye. Burada şeffaf yerden baktığınızda dolu gözüküyor değil mi? Asıl olay paketi çıkarttıktan sonra başlıyor. Bak çıkarttığında abi bu ne bak, şunu bak kenara ayır.
Evet.
Burası boş. Yani burada bir sırada olması lazımdı.
Pişman. Üç tane pişmaniye nerede?
Böyle. Bu arada gramajını ölçelim mi? iki yüz kırk gram yazmışlar.
Bekleyin oğlum.
Koy bakayım.
<laughs> Hazır mıyız?
Hazırız. yüz seksen üç gram.
Nasıl lan? Bir dakika bir dakika. Dur bir. yüz doksan dört.
yüz doksan dört gram.
Really, nigga?
Bununla mı acaba hesaba katıyorlar, anlamıyorum ki.
iki yüz yirmi altı. Direkt bununla beraber iki yüz kırk gram mı?
Bakayım bir bunu da koyalım. Bunu koyuyor. iki yüz yetmiş dört oluyor mesela.
Abi ben anlamadım.
Görmüş olduğunuz gibi paketin dışına baktığınızda çok dolu gözüküyor ama burada koca bir boşluk var abi. Şu boşluk ne ya? Neyse yer misin?
Ver yerim tabii ki.
Al bak mağaza aç.
He.
Hop. Pardon pardon.
Kim temizledi burayı? Ben çırağım.
Al. Oğlum elimi yedin lan, sakin ol. Hmm, çok güzel.
Sağ olun, çok güzel.
Dur yedik elini alayım.
Başkasının elinden pişmaniye yemeyi tavsiye etmiyorum. <laughs> Abi bütün ağzıma ve gözüme bulaştı ya. Of çok iyi lan. Hocam bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Yere koyduğunu yedim deme. Lan yerden aldığını mı yedim ben? Sen bilmiyor musun önümde ne görsem yiyorum ben. Ne görsem dedim de öyle aklınıza şeyler getirmeyin. Sen peki bir şey diyeceğim. Biz bu videoda test ediyoruz. Biz bu videoda bir nevi kazıklanıyoruz.
Evet kazıklandık.
Tamam ben bir tane daha pişmaniye yiyeyim. Görmüş olduğunuz gibi pişmaniyede böyle bir hile var.
Evet bir diğer ürüne geçelim o zaman.
Bir diğer ürüne geçebiliriz.
Hadi bakalım geç.
Geç, moral motivasyon sıfır.
Yüzde yüz enerji, haterlarımı ediyorum ben sinerji. Evet sayın yemek uzmanı Musa Bey.
<coughs>
Şimdiye kadar iki ürün inceledik. Bu ürünleri incelerken cidden kazıklandığını hissettim mi? Ben bayağı hissettim.
Ufak ufak. Ama
Hele o pişmaniye beni pişman etti doğru şey yaptım. Nasıl?
gel buraya gel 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 gel. Gel buraya gel, iyiydi iyiydi.
Dön dön dön. Hadi götür beni.
Hadi gidiyoruz. Allah.
Aman aman.
Work, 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 work. Vay vay. Tamam. O bak biliyorsun o benim e, kilit hareketim. Ona karşı savunmasız kaldığımı çok iyi biliyorsun.
Hadi eğlendik meğlendik, diğer bir ürün getir hadi.
Tamam hangisi?
Hangisini istiyorsan oradan getir. Sandviç getirdi, açmış.
Evet. Açıyorum, nesi var?
Hemen bir dakika sakin ol. <laughs> Öncelikle bu üründeki hileden çok bu ürünün fiyatı benim canımı sıktı. Ben bunu doksan T L verdim.
Niye? Aa.
Demek çok çete arkanda.
doksan T L değil, seksen dokuz nokta doksan dokuz.
Ha bir de öyle bir indirim vardı. seksen dokuz nokta doksan dokuz.
Oğlum doksan dokuza takılmayın. doksan işte.
Google'da böyle bir görsele denk geldim.
Hı.
Bu sandviçlerin ön kısmına salam sosis yerleştiriyorlar. Arka kısmı boş. Bakalım bunda da öyle bir şey var mı? Bakın bir dakika dur, ilkten bir içini açalım bir.
Bir tadım testi önce. <laughs> Boşa için. Ben sana söyleyeyim.
Bir dakika. Bir dakika. Aa, bak bundan bahsediyor.
Bu ne lan?
Aa bu ne?
Lan bir dilim salam, bir dilim peynir.
Al ye, al bunu ye. Lan buna ben doksan lira para verdim. Gidip marketten tam salam, tam kaşar alıp ekmek arası yapıp yerim, bana koymaz be.
Görmüş olduğumuz görsele yakın bir şeydi bu. Yani ama abi ayıp be. Yani doksan lira alıyorsunuz, bari için dolu dolu yapın yani.
Gözüme gelmiyor.
Abi bunu tartmadık.
Artık çok geç.
Gel seni tartı üstüne çıkartacağım, gel.
Artık midemi midemi.
Gel.
Bir diğer ürüne geçelim.
Gel.
E, çikolatada ne gibi bir hile var?
Evet şimdi söylüyorum.
Onu çok merak ediyorum.
Değil mi? Öyle herhangi bir markette bir çikolata alıyorsun, tamam mı? Bu çikolatanın böyle dışına baktığınızda, tamam mı? Çok güzel bir görseli var. İçi dolu. Ama bazı çikolataların içi bu kadar dolu değil. Bakalım bu çikolatayı açacağız. Keseceğiz. Cidden görseldeki kadar içi dolu mu ona bakacağız.
Ben de merak ediyorum.
Bu arada gramajını ölçtükten sonra mı yapsaydık acaba?
Hepsinin gramını mı ölçeceğiz?
yüz grammış.
yüz gram.
Bakalım. Al!
yüz gram. yüz.
Oha! Oha, nasıl tutturmuşlar lan bunu?
yüz gram. Tamam, bu okey.
Şu an gramaj aşamasında güvenimi kazandım. Bakalım görseliyle içeriği uyuşuyor mu? Tam ortadan ikiye kes güzelce. Al işte bundan bahsediyordum ya. Ya şu görsel uyuşuyor mu cidden? Şu görselle uyuşuyor mu?
Uyuşuyor uyuşuyor.
Musa nasıl uyuşuyor?
Bilgisayar programıyla ayarlanmış ya.
Selam Einstein.
Musa yok, hiç yok.
Tadayım mı?
Tadarak anlıyor. Bakarak değil, tadarak anlıyor. Tamam getir, tamam getir gel. Görselle uyuşuyor mu sence?
Bence bu uyuşuyor.
Bana göre görsellik gibi değil.
Yani kısmi hocam.
Musa'nın onayından geçti, benim onayımdan geçmedi.
Benim onayımdan geçti.
Ya, gramaj da onayımdan geçti ama görselle tam uyuşmadı böyle. Hani böyle kenarından böyle kıyısından bir uyuşma var ama tam uyuşmadı ama Musa'nın onayından geçti. O yüzden yüzde elli yüzde elli.
Bence okey.
Ha, bir diğer ürüne geçelim, hadi bakalım. Geç.
Evet.
Bir diğer ürünümüz dokuz kat kat.
dokuz kat kat kat.
Arkadaşlar bu arada videonun başında dikkat etmişsinizdir. Ürünlerin markalarının üzerini kapattık. Çünkü hiçbir markayla ters düşmek istemiyoruz.
Evet.
Amacımız tamamen burada inceleyip bakmak.
Evet.
Yani o yüzden buradan bizi izleyen markalar varsa hiç şey yapmasınlar, alınganlık yapmasınlar. Biz bir vatandaş olarak ürünleri inceliyoruz.
Evet. Ama bir dokuz kat reklamı da iyi gelir bize. <laughs>
Musa bunun yerisi de şu şekilde. Bunun paketine baktığında kocaman gözüküyor değil mi? Şimdi bunu açıyorsun, tamam mı? Bak, açtıktan sonra burasını da şöyle açıyorsun. Görmüş olduğun gibi bak bak şöyle yapınca, bak şöyle yapınca bak yarısı yok. Bunun yarısı nerede? Paketi ilk kapağını açtığında bak şu şekilde duruyor bak. İlk paketi açtığında bu şekilde seni karşılıyor. Dolu gözüküyor. Ama bunu şöyle şöyle sal, sallayınca gerçekler ortaya çıkıyor. Bunun yarısı nerede?
Harbiden lan.
Yarısı yok, gördün mü?
Olmadı. dokuz kat üzdün bizi.
Dur gramajını ölçelim bir yeme dur. yüz yetmiş gram diyorlar. yüz altmış beş gram.
Hocam burada da beş gram. beş gram nerede? Bir tane rulo katı yemişler. <laughs>
Hayır dur, bir tanesi kaç gram geliyor ki? Bir tane.
Yemişler. Bir tane rulo katı yemişler.
Bir...
Sakın bu pakete laf etme. Orada çalışan bir tanesi canı çekmiş ve ağzına atmış. Ne oldu?
Helal olsun be, helal olsun.
Olabilir.
Benim benim ürünüm ama helal olsun, sıkıntı yok.
Olabilir. Benim teorilerim var arkadaşlar. Bunların tutma olasılıkları yüzde yüz. <laughs>
Beni beş gram on gram falan ilgilendirmiyor. Sıkıntı yok. Bu beş gram benim mideme girmese de olur. Ama işin ilginç tarafı şu. Neden paketini büyük yapıyorsunuz abi yani? Yani bak şunu şöyle yaptığında yarısı yok.
Ana.
Önce ben bunu alırken ne yapıyordum biliyor musun? Böyle sigara içiyor gibi yapıyordum. Küçükken.
Ya al işte.
<laughs>
Ben bunları söyleyebilirim şu an. Büyük olduğum için eskiye yönelik ceza yemem herhalde. Çikolatanın şöyle ince çubuklu batırılmış çikolataları vardı.
Hı hı.
Ben onu çalıyordum işte. yedi yaşındayken falan.
Kötü örnek oluyorsun.
Sen de çalıyordun lan köpek.
Aa!
Sen hırsızlık mı yaptın?
Hayır, iftira atıyor ya.
Ben bundan gördüm öyle çalmaya başladım.
Ya hayır, iftira atma oğlum ben. Niye beni sattın?
Şu anki tek hırsızlığım iki milyon insanın kalbini çaldım. Bu kadar. Başka bir şey yok.
Aga be! Gel gel geç içeri, geç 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 içeri geç. Görmüş olduğunuz gibi bu üründe böyle bir minik hilesi vardı. Belki gramajdan düşürmüşlerdi. Belki paketini küçültmek istememişlerdi. Belki gösterişli dursun istemişlerdi. Bu diğer ürünler için de geçerli. Ama hani kandırılmak hiç hoş değil. Kandırılmak benim hoşuma gitmiyor.
Evet.
Olsun, canın sağ olsun be, sıkıntı yok.
Bir diğer ürüne geçeceğiz. Geçelim, bunu da yolluk yap.
Bunu mu yolluk yapayım?
Yolluk yap.
Hadi geç. Arkadaşlar Musa kamera arkasına dayanamıyor. Bazı ürünlere istemsize saldırabiliyor.
Maalesef.
Elinden bunu zor aldım, böyle yapıyor.
Maalesef. Sen de çırağına bir şeyler ısmarla kardeşim.
İncele.
Bir şeyler söyle de karnını doyur.
Lan dem deminden beri bir şeyler yediriyorum sana. Daha ne yediriyorum? Bir diğer ürünümüz cips. Bildiğiniz üzere bu cips paketinin içi hava dolu oluyor. Aç.
Bazı insanlar gibi. Havalı ama içi boş.
Yo, içinin dolu.
Yarı.
Yani yani ne demek istiyorsun?
Yarı dolu. Boş.
Ha. Bu üründe herhangi bir hile yok. Bunu bizzat gıcıklara getirdim. Gramajını ölçeceğim. Bakalım doğru gramaj veriyor mu? Çünkü içi hava dolu. Hava dolu olduğu için ben gramajını bilmiyorum. Belki doğru, belki yanlış.
Diyorsun havada fazla gram.
Tabi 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 hava. Ama önceden cipsin içi daha çok hava doluydu. Bu biraz sönük. Baksana.
Peki bir şey diyeceğim. Ben markete girsem mesela cipsi yesem yesem paketini bir köşeye kenara bıraksam.
Sen bu videoda çok iyi örnek oluyorsun ya.
Hayır bir şey diyeceğim. Bunu yapsam na nasıl anlayacaklar?
Şey yaşında yapsan kul hakkı. E, minikken yapsan hani bir affı vardı onun ya. Kul hakkına girmek istiyorsan git yap.
Ben var az önceki anlattığım market hikayesinde yakalandım ben. Beni bir tokatladılar.
Oo, Musa'yı bir dövdüler bu arada.
Bir tokatladılar. Ben daha ondan sonra o markete giremedim.
Ben o ara köydeydim değil mi? Erzurum'daydım.
He, dövdüler.
Beni bir aradılar, dediler ki Musa'yı dövmüşler, ben bir gülmeye başladım. Dedim ki oh iyi olmuş.
Daha da şey yapmadım.
Daha da tövbe etti.
Evet. Ondan sonra araba gaz mı? <laughs>
Gel şimdi bir dakika.
Bunun gramını ölçelim.
Bu cipsin gramına baktığımızda yüz yedi gram. yüz on iki gram. Güzel, kandırılmadık. Cips konusunda kandırılmadık. Güzel. Dur havasını indirelim. Bir laf söyle de havası insin.
Seni bir daha buralarda görürüm. Kaybol lan!
Şu an havası indi.
Havası indi.
Evet. Şimdi havasını indirdik. Bakalım havası indikten sonra kaç gramı düştü? Kaçtı ilk başta?
yüz on iki. yüz on.
yüz on gram.
iki gram havaymış.
Hava iki gram olur mu ya?
Cips paketleri yakalandınız şu an. iki.
Ama şu an yok, yakalanmadık zaten yüz yedi gramdı.
He doğru. Fazladan koymuşlar cips.
Fazladan koymuşlar. Oradan kapatmışlar.
Helal olsun.
Helal olsun be. Çabuk tekrar öp, tekrar öp.
Helal olsun. Helal olsun.
Evet şimdi tadına bakalım, tadına bakalım. Hep biz yiyoruz ha. Al biraz da siz yiyin, alın. Size ikram edelim. Buyurun buyurun M iki Family, buyurun. <laughs> Tamamen cipsi merakım için getirmiştim. Gramajını merak ediyordum. Eksik çıkmadı, fazla çıktı. Öğrenmiş olduk. Bir diğer ürüne geçelim. Hadi bakalım. Hop.
Gel.
Geç. Bir diğer ürünümüzü alabilir miyim Musa?
Al hocam. Siz seversiniz.
Oğlum nasıl elime koydum lan öyle? Şimdi bir diğer ürünümüz sucuk. En büyük hile bu sucukta dönüyor. Şöyle bir incele, bir nasıl bir hile olabilir? Bir, bir tahmin et.
Hocam yumuşak.
Hilesi o değil Musa'cığım. Görmüş olduğunuz gibi ilk başta bu sucuğa baktığımda dışı kıpkırmızı gözüküyor değil mi böyle?
Evet.
Kıpkırmızı böyle güzel, iştah, iştah açıcı gözüküyor.
Evet doğru.
Ama bu ürünü açınca bir gramajını ölçelim.
Gramaj.
Pardon, uyarı geldi. Arkadan rejiden uyarı geldi. üç yüz gram diyor. Bakalım üç yüz gram mı? üç yüz on iki gram çıktı.
Okey.
Gramajda sıkıntı yok. Ama size hilenin döndüğü noktayı anlatıyorum. Yaklaş yaklaş, yakından bir görün de. Bu tabii ki de onun cildi.
Bak ya.
Bak gerçek kendi rengi pembe.
Pembe.
Ya.
Bu gerçekten de beni üzdü.
Bu ürünümüzde hilesi böyleydi. Siz şaşırdınız mı bilmiyorum ama ben çok şaşırdım ilk öğrendiğimde. Sen şaşırdın mı?
Ben çok şaşırdım. Bir de hocam görsele bakınca harbiden kazıklandığını hissettim.
<laughs> Değil mi? Keşke kandırılıyoruz olsaydı be.
Niye?
Sen sor diye.
Anlamaz.
Doğru.
Sen niye bu kadar içerlendin bu kelimeye?
Küçükken bakkallar tarafından çok kazıklandım.
Yapma.
Hatta ne oldu biliyor musun? Başıma gelen bir olayı anlatmak istiyorum. Daha önce cipsin içinden on T L yirmi T L çıkıyordu. O dönemde hatırlıyor musun?
Evet.
E işte orada bana bir elli T L çıkmıştı. O zaman elli T L'si bugünün beş yüz T L'si gibi bir şey.
Aynen.
Ben dedim ki eve gideceğim, yağ alacağım, yumurta alacağım, anneme götüreceğim, mutlu olacak.
Helal olsun. Şuraya dokunmuş. Şuraya dokunmuş.
Tamam sakin ol, anlatacağım, dur daha anlatacağım. Bakkalcı bana ne dedi biliyor musun?
Evet.
Hocam Kerimcan kız
Bununla sadece cips alabilirsin. Neyse elli liraya gittim, bir sürü cips aldım. Sonra o cipslerin içinden de bir sürü para çıktı. Adamın bütün reyonu boşalttım. Adam en son dayanamadı. Bana işte böyle sucuk kaşar verip yolladı. Şimdi düşününce mutlu oldum lan.
Helal olsun.
Adam mallık yapmış ya.
Evet.
Musa'cığım bunu da yemek ister misin? Ha?
Hocam sağ olun.
Hayret, her şeyi yiyorum bunu yemedin ha.
Kandırıldım ya ben. Harbiden moral motivasyon düştü.
Bir iştahın kaçtı değil mi?
Aynen.
Kandırmasaydın yerdin.
Of ya, beni kandırdılar. Of işte.
Al işte küstüm al.
Küsüm. Heh, çiçek ol. Çiçek ol.
Stop it.
Yeni ürünümüz Halle. Sana bir halle oluyor.
Çok mu komik?
Hemen size dönen hileyi anlatacağım ama ilk bir gram, gramajına bakmak istiyorum.
Bak bakayım.
Kaç grammış? iki yüz otuz altı gram.
Hemen tartıya koy.
iki yüz elli sekiz gramdan geçti.
Gramdan geçti.
Evet, gramdan geçti ama asıl önemli olan hileli kısmı. Bilmiyorum bu senin onayından geçer mi bilmiyorum ama ben anlatacağım.
Ha.
Herkese anlatıyorum. Şimdi benim anlam veremediğim şu. Neden bunların arasında böyle koca koca bir parmak boşluklar var? Hani bunların arasına da böyle birer tane daha koyamazlar mıydı?
iki, dört, altı. Eskiden sekiz tane yok muydu lan? yedi tane var şu an.
Bakayım iki, dört, altı. Evet eskiden hatta on tane vardı eskiden. Bak on tane vardı, bunda yedi tane var.
Hocam o zaman yedi kişilik arkadaş grubu kuracağız artık.
Lan konuşma!
Ya bilmiyorum hocam, şimdi bu bak paketin şöyle dışından bakınca büyük böyle kocaman bir şey görüyorum. Diyorsun ki içi dolu doludur. Ya bir kere şöyle bir şey diyeceğim bak şu şu boşluk çok fazla ona ya bak.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Şu ara boşluk çok fazla. Hani bunu biraz daha ince tutabilirler.
yedi tane çok mantıksız biliyor musun?
Hı.
üç arkadaş olsan iki, iki, dört, altı, bir tanesi dışarıda kaldı. Birisi için bir tane çikolata için kavga edecekler.
Evet.
sekiz yapsan hadi yine bir gideri var.
Tamam.
dört kişilik arkadaşlar kaçar ikişer tane bölüşürsün.
Evet.
Anladın mı? yedi ne anasını satayım?
Sıkıntı. Bunu sekiz yapın. Bu hile mi değil mi ben tam çözemedim ama benim için bir tık böyle bir burukluk oldu içinde. Böyle bir kırıldım.
Yarı.
Bunun hilesi de bu şekildeydi. Bir diğer ürüne geçelim. Geç. Bir diğer ürünümüz Sarelle. Hem de bu Sarelle'nin ismi Bol yazıyor bak böyle. Bol.
Bakalım bol mu?
Evet bakalım bol mu? Ama içini görünce hayal kırıklığına uğrayacaksın bu arada, haberin olsun. Şimdi dışarıdan baktığında cidden böyle bayağı bir büyük bir Sarelle'ye benziyor.
Boya, boya kovasına benziyor.
Bo boya kovasına benziyor. Böyle dışarıdan baktığında harbi dolu dolu bekliyorsun değil mi?
Evet.
Böyle diyorsun kocaman bir sarelle lan, ben bunu ye ye bitmez.
Aynen öyle.
Ama içini açınca hocam yarısı yok.
Aç bakayım. Ne?
Yarısı yok. Bu arada dışarıda çok kaldığı için biraz erimiş.
Erimim su olmuş abi. Bu
Yarısı yok görmüş olduğun gibi. Şuraya kadar dolu olması lazım bunun. Bunun yarısı nerede? Evet.
Bunun yarısı nerede lan? Bak bu daha çok zoruma gitti.
Tamam.
Zoruma gidiyor.
Abi neden bir şey diyeyim? Kabını biraz küçültün, maliyetten kısın.
Bol kazıklandık, bol.
<laughs> Gramajı ne kadar bunun? dokuz yüz gram.
<laughs> Ulan bir de dört yüz elli çıkıyormuş ne? <laughs> Tam gramajı doğru.
dokuz yüz otuz sekiz gram. Gramajı doğru ama neden paketini büyük yapıyorlar?
Sen sor.
Bence gramajdan kısıp benim dediğim olaya dönmüş, paketini küçültmemişler. Örnek veriyorum. Ne kadar aldık biz bunu? kırk T L. Örnek veriyorum. A- aklımda değil ne kadar verdi. Şimdi ben kırk T L bunu görünce diyorum ki ya bu kırk T L hak eder diyorum. Ama eve gelip böyle açıyorum, yarısı yok.
İşte.
Yani bu ürünümüzün hilesi de bu şekildeydi. Bir diğer ürüne geçelim. Geç.
Geç.
Bir diğer ürünümüze getirir misin Musa'cığım? Evet.
Buyurun hocam.
Buyurun.
Kahvelerimiz geldi.
Evet, bir diğer ürünümüz Starbucks kahveleri. Son zamanlarda marketlere sıkça görüyoruz. Ama bu görmüş olduğunuz kahve Starbucks'ın kahvesi değil.
Allah Allah.
Cidden Starbucks kahvesi değil bu.
Değil misin?
Evet bak ya. Bak paketin üstünde ne yazıyor?
Nestle Türkiye.
Nestle Türkiye Gıda Sanayi. Yani bunu Nestle üretiyor. Sadece bak Nestle bir açıklama da yapmış zaten buna. Starbucks ve Starbucks logoları Nestle'ye verilen lisans hakkı çerçevesinde kullanılmaktadır. Yani sadece isim hakkını vermişler. Bunu üreten aslında Nestle. Yani bu Starbucks bunu üretmiyor.
Vay vay vay, ketenpereye geldik oğlum.
Anladın mı?
<laughs> Kaçın lan.
<laughs> Var mı?
Hocam sevdiğim kız travesti çıkmıştır. Aynı öyle hissediyorum.
<laughs> Şimdi ben sana bir soru soracağım. Burada Starbucks yerine Nestle yazsaydı alır mıydın? Ben almazdım. Güzel bir renk.
Nestle hocam, Nestle. Almaz, kelime şakası. Uy hocam.
Uyanıkça bir ürün olmuş. Starbucks'ın ismini kullanarak güzel bir satış yapmışlardı.
Ve bu arada ilk defa bunu burada öğreniyorum. Bu arada eğer ki bunu bilmeyen arkadaşlarınız, çevrenizdeki insanlar varsa bu videoyu onlara gönderin. Onlar da öğrensin.
Öğrensin. Hatta bu videonun linkini herkese paylaşın. Markaların nasıl hileler çevirdiğini görsünler. Bil- bilinçlenelim arkadaşlar yani.
Evet. Evet. Vallahi benim için çok faydalı bir video oldu. Gerçekten de gerçekleri öğrendiğim bir video oldu.
Benim en çok şaşırtan ürünlerden bir tanesi bu Starbucks'tı.
Evet. Umarım bu videonun devamı gelir ve bir şey söyleyeceğim. Yaz havasında şunu giydik ya. Hiçbir şey demiyorum. Piştim.
Ben de piştim ama değer, değer.
Piştim.
Video için değer. Görmüş olduğunuz gibi markaların bilmenizi istemedikleri yemek hilelerini size bu videoda gösterdik.
Evet.
Belki bazılarını biliyorsunuz, belki bazılarını daha yeni bu videoda öğrendiniz. Ben bu videoda bayağı bilgilendim ve çok şaşırdım.
Ben de.
Bu arada.
Artık markete girerken çoğu üründe dikkat edeceğim.
Ben de çok ürüne dikkat edeceğim. Bunları gördükten sonra ben bütün aldığım ürünleri dik dik inceleyeceğim.
Ha olur da bir arkadaşım itiraz ederse yanında direkt M iki B'nin bu videosunu ona göndereceğim. Alsın izlesin, bilinçlensin.
Harikasın. Sen, sen gerçek bir arkadaşsın.
Bitti. Eyvallah. <laughs> Evet, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Aşağıdan kanala hala abone değilseniz abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Buradan çıkan Instagram adreslerimizden de takip etmeyi unutmayın. Zaten bu dakikaya kadar like attığımızı düşünüyoruz. Sizleri çok öpüyoruz. Çok çok seviyoruz. Yandan çıkan videoda gitmeyi unutmayın.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.
Sağ olun.
Güle güle.
Güle güle. Bay bay.
Man, I've been fearless, I let 'em fearless, I let 'em fearless, I let 'em feel this.
Selamünaleyküm. Kes.
You know I spit it no cap when I kill this.
Sen sor diye.